İnci kedilerini tedavi ediyor. Jeton hasta olmuş mu İnci?
At olmuş.
Ay Allah.
Aa, hayır. At oldun.
Hasta oldun Jeton, gel buraya.
At oldun. At oldun. Ama at oldun.
Ateşini ölçecek İnci, gel buraya. Ateşini ölç bakalım Jeton'un.
Ateşini açmak istiyorum.
Aa, ölçebilirsin ateşini.
Saya.
Ay, var mı ateşi?
Saya. Oo. Çok ateşim var.
Aa, doktoru mu arasak? Yoksa sen doktor musun zaten?
Ben de oturuyorum. Ben de oturuyorum.
Sen doktorsun, evet. Sen veterinersin.
Ben de. Hı.
İnci veteriner oldu.
Ne?
Det.
Oo. Çok ateşi varsın. Çok ateşi varsın.
Çok ateşin varmış senin Jeton. <laughs>
Ne? Oo. Çok ateşi var. Hı? Ne yaptı?
Ne yaptı sen?
Yok. Açık şey yapıyor. Değil. Ah, bir yapacağım. Ah, bir yapacağım. Oo, çok ısıtıcı var. Çok, çok, çok ısıtıcı var. Çok ısıtıcı var. Hı. Çok
Ne yapsak ki ya? İlaç verelim Jeton'a.
Yaz bebeğim. Yaz bebeğim.
Evet, bunlar da ilaçlarımız olsun mu? Şunlar da ilaçlarımız olsun hadi. Bu da ilacı olsun Jeton'un.
Sen neredesin? Seni. Seni.
Aa, tamir aletlerinden doktor aletleri yaptık.
Soyup sana. Al kapıyı sana soyup.
Al bakalım. Oo, evet, İnci de şurup içmeyi çok seviyor.
Bitirdi.
Jeton da sevdi mi şurup içmeyi?
Sevdi. Ben de sevdim.
Evet, sen de çok seviyorsun değil mi şurup içmeyi? Oo.
Sana buraya.
Şimdi
Ben sesini açayım.
ölçelim.
Oo, çok sesi varmış. Oo, çok sesi varmış. <laughs>
Seninle oyun oynamak mı istiyor acaba?
Ona. Ona mısın?
Aa, oynama Jeton, hastasın sen. Dinlenmen lazım.
Yat.
Yat, hasta olunca uyuyarak dinleniyor Jeton.
Geçini yapayım.
Doktora gidiyor ve doktora gitmekten hiç korkmuyor. İnci de hiç korkmuyor değil mi doktora gitmekten? Doktor ne yapıyor? Kulaklarımızı dinliyor. Karn, evet karnımızı dinliyor.
Ben
Evet. Ateşimize de bakıyor doktor.
böyle.
Evet, ateşine senin nereden bakıyor doktor?
Buradan bakıyor.
Evet değil mi? Alnından bakıyor.
Buradan bakıyor.
Kafadan bakıyor, evet.
Buraya bakıyor.
Doktora giderken İnci hiç ağlamıyor değil mi?
Oo, çok acısı varmış. Çocuğun ateşi.
Hasta değil mi?
Ateşi çok hasta. Şey bitsin.
Şurup içsin. Bir tane öpelim iyileşsin mi jeton?
<laughs> Eşi.
Öpelim bir öksür jeton. <laughs> Öksür jeton.
<laughs>
<laughs>
Hmm. Bir daha şey.
Bir daha öksür jeton.
<laughs>
<laughs> Ay.
Oo.
Jetonu bir tane öpelim iyileşsin. Belki o zaman iyileşir.
Oo.
Ne dersin?
Olmaz.
Ay peki tamam.
Ben e, e, böyle. Ay, artık yetti.
Jeton iyileşti.
Bir daha şey yesin. Oo, çok kötüsün. Süpersin. Oo, bu seni. Bu da seni. Bu da benim.
O da İnci'nin.
Bu çok kötüsün.
Çok tatlısın jeton.
Sokakta. Bu tutun. Bana belki deseni yapacak. Ben deseni yapacağım. Sen de bana.
Tamam.
Yapacak mı?
Tamam.
Gel. Böyle.